Selamünaleyküm değerli dostlar. Ben bu kutunun içerisine daha önce e, videolarını yayınlamış olduğum şekilde yirmi iki amper on iki volt bir tane akü, üç yüz watt gücünde bir adet invertör bağlantısı yaptım. İlk önce şu kısımlardan kablo çıkışı yapmıştım. Ee, onları niçin yapmıştım? Hem aküleri rahat şarj edebilmem için, aküsünü şarj edebilmem için, yani şarj aletini buraya bağlayabilmem için ya da güneş panelinden yine buralara bağlantı kurabilmem için. Araya tabii ki bir de akü koruma cihazı kullanacaktım. Ee, öyle bir fikrim vardı. Daha sonra arkadaşlar buradaki kabloları çıkarttım. Böyle artı ve eksi olarak çift somunlu, yani altındaki somun buradaki civatayı tutuyor. Bunu, buradaki de bunu tutuyor. Üstündeki somun da e, herhangi bir şeyi buraya bağlayabilmek içindir arkadaşlar. Buraya da bir sap yaptım böyle. Bakır kablodan yaptım bunu arkadaşlar. Daha önce normal bir çanta sapı yapmıştım. Fakat ağır olduğu için, kutunun içindekiler ağır olduğu için plastik saptı, kırıldı. Ben de böyle bakırdan bir sap yaptım arkadaşlar. Şimdi burada sadece arkadaşlar, sadece ve sadece gördüğünüz gibi buraya bir tane de e, anten kablosundan gelen kabloyu takabilmek için bir çıkış aldım arkadaşlar. Bunun içerisine bir tane avuç içi kadar e, mini olan küçük efendim cihaz bağladım arkadaşlar. Yani ne deniyordu o cihazın adına? Receiver arkadaşlar. Receiver bağladım. Bunun üzerine daha önce de zaten arz etmiştim arkadaşlar, sizlere bahsetmiştim. Buraya anahtarlı dört girişli bir tane dişi priz bağladığımı söylemiştim. Tekrar söylemiş olayım. Daha sonra arkadaşlar şuradaki adaptörü bir hurdacıdan, yok tövbe. Bunun aynısını hurdacıdan aldım da onu başka bir yerde kullandım. Böyle bir adaptör aldım arkadaşlar. Bu adaptör de arkadaşlar beş amper altı yüz watt gücünde on iki volt D C olaraktan iş görüyor arkadaşlar. Bunu da bakınız şunun önüne bir tane de televizyon bağladım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Buraya bir tane televizyon bağladım. Şimdi e, bu televizyonu çalıştırabilmem için de bakınız şu adaptör şu gözü kumanda ediyor. Yani receiver'ın receiver'ı çalıştırıyor arkadaşlar. Şu adaptör de televizyonu çalıştırıyor. Bak şimdi arkadaşlar, şurada içinde bak burada bir düğme var, görüyor musunuz? Bu neyin düğmesi? Bu arkadaşlar üç yüz wattlık e, invertörümün düğmesi arkadaşlar. Buradan bu düğmeyi açıyorum. Yalnız şu anda e, belki voltaj bitik olabilir. Epey zamandır kullanmıyorum. Deneyeceğim yine de bakacağım arkadaşlar. Düğmeyi açıyorum. Evet arkadaşlar, bak ışık yandı. Işıkları söndüreyim, daha rahat, daha net görün. Işık yandı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bak. Işık yandı. Hatta flaşörü de kapatayım şöyle. Daha rahat görün. Flash diyorum. Flaşör diyorum. Flash diyeceğime yanlış oluyor. Kusura bakmayın. Neyse. Şimdi arkadaşlar televizyonumun düğmesini de şuradan açıyorum. Bakınız. Şuradan açıyorum. Bastım, açtım. Şimdi gördüğünüz gibi televizyon çalıştı.
Dinlediği müziği değiştiren, her yıl modayı değiştiren,
Neyle çalıştı arkadaşlar? Bunu ben ilk kendime mini jeneratör olarak yapmıştım.
bir sürü dizi değiştiren
Yani elektrik kesildiği zaman da ampul yakabilmek için, karanlıkta kalmamak için yapmıştım.
ve yaptıklarıyla dünyayı değiştiren gençler parayı istedikleri gibi paketlerini mi değiştiremeyecekler?
Bunu biraz daha geliştirdim arkadaşlar. Bu şekilde.
Bunun değişmesi gerek. G N C'den büyük yenilik.
Bakınız elimde kumanda var.
Sen de G N C'ye gel.
Kumandayla da
Her ay ihtiyacına göre paketini Sosyal Ben, Gamer Ben veya Net Ben paketlerinden dilediğinle değiştir.
hem buradan hem de buradan, ya bu ses ayarı pardon. Şuradan arkadaşlar akü zayıflamış.
Bana göre paketler kırk dokuz T L.
Bak akü ötmeye başladı.
G N C değiştir bence.
Ee, buradan da arkadaşlar kanalları değiştirebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Yalnız akümün zayıflığından dolayı televizyon kapandı. Ötüyor. Arkadaşlar siz anladınız onu zaten. Bunu da böyle yaptım değerli arkadaşlar. Videoyu çekmek benden, izlemek sizden, takdir de sizden. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Şimdi ben bunun aküsünü hemen şarjda bağlamalıyım arkadaşlar. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler diliyorum herkese. Allah'a emanet olunuz. Arkadaşlar, hani bir zamanlar Göztepe durağında, e, Maltepe durağı mı neydi orası? E, Nasıl söyleyeyim? Her neyse, Cuma pazarı vardı ya, orada bir ucuzluk pazarı kuruluyordu eskiden. Bu şarj aletini de oradan almıştım. yedi amperlik arkadaşlar. Bu da e, D C on iki volt, on üç nokta sekiz volt ve yedi amper şeklinde. Ana ceryan iki yüz yirmi volt diyor. yüzde on beş volt yüksek olabilir, düşük olabilir diyor. Yani tolerans hakkı veriyor. E, H Z'si elli altmış ve yüz mega amper demiş. Evet arkadaşlar. Şimdi bu yapmış olduğum icatın aküsünü gördüğünüz gibi hemen üzerinden çıkış yaptığım vidalardan şarjına bağladım. Buradan da ceyran fişini taktım arkadaşlar. Şu anda akü şarj olmaya devam ediyor. Arkadaşlar bu aküyü de ileride yapmış olduğum desiflatörle, desilfatörle e, bu aküyü de canlandıracağım. Bu akü çünkü e, ikinci el aldım ben aküsünü. Bu akü biraz e, amper gücü zayıf olduğu için bunun amper gücünü yükseltebilmem için de dediğim gibi desilfatör kullanmam lazım. Arkadaşlar bunda sadece bağlantı olarak çanak anteninden gelen kablo bağlanıyor. Bunun haricinde elektriğini kendinden kullanabiliyorsun. Gerektiği zaman da buradan çıkartıp buradaki fişleri şebeke cereyanına takıp o şekilde de kullanma şansımız var. Her iki türlü de kullanabiliyoruz. Bu bilgileri de verdikten sonra bu akşamlık bu videoma son veriyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça ve de dostça kalın. Hoşça dostça kalın arkadaşlar.